İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Evet, vuruş serisini bitirmiştik burayı. Devam edelim. Bu kiloya sahip olsam da kendimi kabul ediyorum diyor. Bu kiloya sahip olsam da kendimi derinden ve son derece kabul ediyorum. Bu kiloya sahip olsam da kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Şimdi öncelikli olarak bilinçaltına bunu zaten empoze ediyor olmamız gerekiyor. EFT tekniğindeki vuruşları da bu olumlamaları söyleyerek yapmamız gerekiyor. Yine savunduğum şeye geri döneceğim. İnanmak ve istemek. İnanacaksınız öncelikli olarak. İnanmazsanız olmuyor. Sonuçlar. Amaç değerlendirmenin 0 ile tamamlanmasıdır. Sonuç bazen aynı gün alınır, bazı gün farklı zamanlarda alınır. Burayı zaten anlatmıştım. Biraz slide geride kalmış ama yine üstünden geçeyim. Israrlı bir şekilde sıkılmadan tekrarlayacaksınız, inatçı olacaksınız. İnatçı olurken ama bunun üstüne gidip defalarca arkasını düşünmeyeceksiniz, akışa bırakacaksınız. Bunu da her zaman savunurum. Bir sorunun yoğunluğunun azarak idare edilebilir, dayanılabilir, bir süre daha tahammül edilebilir hale dönüşmesi de yararlı ve önemli bir gelişmedir. Ama tamamen yok edilmesi mümkünse neden olmasın demiştik zaten. Genelleme etkisini de konuşmuştuk. Şimdi ben tekrar edeceğim zaten. Buralar biraz geride kalmış, konuşmuştuk moladan önce. Şimdi apex, doruk etkisine geçelim. Doruk etkisi nedir? Şimdi bazen EFT uygulandığında sorunun tümüyle kurtulan kişiler bu sorunu kendilerinin hiç yaşamadığını, hiç hatırlamadıklarını ya da sorunun kendiliğinden çözüldüğünü iddia edebiliyorlar.
Bu gözle görülür bir durum ki isim olarak da apex doruk etkisi denilmiş. Bu nedenle her vuruş serisinden sonra ölçüm yaparak azalmayı hatırlamaları, adım adım bu sorundan kurtulmalarını izlemeleri ve yeni durumu kabullenmelerini sağlarız. Yani az önce neydi? Fatma Hanım ya da Zülbiye Hanım'dı. Dedi ya 2 senedir yapıyorum ama bir sonuç alamadım. Yani bu sonucun çözüldüğünü iddia edebiliyorlarsa bunu bir ölçümlendirme yapmaları gerekiyor. Siz 2 sene boyunca bunu yaptıysanız ve 2 sene içerisinde bir ölçümlemeden yani 10 üzerinden 8'e düşmediyseniz o çok farklı bir duruma sizi sürüklüyor. Baktınız ki 10 üzerinden işte yaptığınız çalışmalar sonrasında bir ölçümleme yapıyorsunuz. Bu ölçümlemede 8'e düştünüz, 7'ye düştünüz, 5'e düştünüz. İşte kilo vermemle ilgili ne kadar çalışma yapmam diyorsunuz. Mesela kilo vermenizle ilgili 3 ay yapın tamam kesin 30 kilo verirsiniz demek mümkün değil zaten. Bu ölçümlemeyi siz yapacaksınız. Siz kendinize uyguladığınız o EFT vuruşlarında 10 üzerinden 7'ye mi düştünüz? Devam. Güzel yoldasınız. 3'e mi düştünüz? 2'ye mi düştünüz? 1'e mi düştünüz? 0'a mı düştünüz? Tamamsınızdır zaten. Bu ölçümlendirmeyi iyi yapmanız gerekiyor. Şimdi şifa belirtileri ve yan etkileri yine az önceki katılımcımızın söylediği gibi işte uyku isteği, uyuşukluk, geğirme vesaire demişti. Ona bir bakalım.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
<clears throat> Şimdi EFT'nin zaten tamamen güvenli olduğunu konuşmuştuk. Yan etkileri olarak bir zarar görmemiz mümkün değil. Uygulayan kişi acımasızca vurup yüzünü gözünü morartmazsa, yani buradaki uygulamamı siz buraya işte ben kilo vereceğim, kilo vermek için neler olması gerekiyor, kilo veriyorum falan filan, hani böyle çok fazla abartmazsanız, bir tarafınızı morartmazsanız bu boyutta iyi. Bununla birlikte her enerji çalışması esnasında ve sonrasında olabileceği gibi kısa bir uyum süreci yaşanabilir. Kısa bir uyum süreci olması gerekiyor. 2 sene biraz uzun bir süre açıkçası.
Sonrasında bu süreç boyunca izlenebilen birkaç tepki var. Az önce belirtildiği gibi yoğun bir şekilde esneme, uyuma, uyuşukluk, gözlerin yaşarması, bazen ağlama, iç geçirme, geğirme, karın guruldaması, gaz çıkarma, bunlar çok normal şeyler. <coughs> Bol su içmek her zaman yarar sağlayacak ve toksinlerin atılmasına yardım edecektir. Her seanstan sonra bir bardak su içilmelidir. Aslında ben yaptırmış olduğum bütün seanslarımla ilgili çalışmalarda her seans öncesi de bir bardak su içirtirim. Bir bardak suyu özellikle hiç ayırmam yanımdan seans esnasında. Bunu bir kodlarım, suya bir çalışma yaparım. Çünkü suyun enerjisi ve suyun vermiş olduğu o frekans çok başka olduğu için ben öncesinde de bir bardak su içilmeden yanayım. O suyu o seans bittikten sonra zaten içiyorsunuz. Seanstan sonra bir bardak su içilmesi. Ben öncesinde niyetimi ediyorum. Diyelim ki kilo vermem için diyelim yapmış olduğum çalışmada işte diyorum ki suya kilolu olmama rağmen kendimi onaylıyorum ve kabul ediyorum diyorum. O suyu içiyorum. Yeri gelmişken içelim. Sonrasında ise bunları yaptıktan sonra bu belirtileri yaşıyorsanız çok normal. Sonra suyu içmeye devam ediyorsunuz bittikten sonra. EFT uygulama alanlarımız nelerdir? Başlı başına mutlaka anlamışsınızdır zaten. Ama şöyle bakacak olursak olumsuz duygular, stres, öfke, korku, endişe, acı, üzüntü, suçluluk, güvensizlik, korku, nefret, kıskançlık, fobi, panik atak, depresyon. Yani buna çok fazla şey ekleyebilirsiniz. Aklınıza gelen bütün olumsuz duyguları ekleyebilirsiniz. Olumsuz inançlar. İnançlar talihsizim, yalnız kalmaya mahkumum, beceriksizim, işte yapamıyorum, başaramıyorum, kimseye güvenemiyorum, para bana hiç gelmeyecek ki zaten, bütün erkekler aldatır, işte ben bir ilişki kuramıyorum, ben evde kaldım, evlenemem gibi şeyler. Duygusal travma, kaza, cinsel taciz, zorbalığa uğrama, terk edilme, işten çıkarılma, soygun, yakınını kaybetme, haksızlığa uğrama, bedensel sorunlar, alerji, sırt ve bel ağrıları, Fibromiyoloji, kabızlık, cinsel sorunlar, şişmanlık, sedef hastalığı, karın, mide, işte egzama bunlar da olabilir. Madde bağımlılıkları, sigara, alkol, yani yemek derken burada bir tatlı olabilir, çikolata olabilir. Bunlara da bağımlı olabiliriz. Yani fast food olabilir. Uyuşturucu, işte alışveriş bağımlılıkları. Bu da tamamen bir bağımlılık. Onun dışında televizyon izleme, bu da bir bağımlılık. İlişki sorunları, cinsel sorunlar, boşanma, insan bağımlılığı. Mesela insan bağımlılığı çok tehlikelidir. Bir insana bağımlı kalmak demek kendisi olamamak ve kendiyle baş başa kalamamak demektir. Hedef belirleme, iş yerinde, ilişkilerde, kazanç düzeyinde, özellikle ticaret yapan kişiler varsa bunlar projelerde, toplumda yer belirlemede, statü çok önemli kimi insanlar için. Yani çok iyi kazanıyordur, çok yerlerdedir. Ama kendi içinde bazı aşamadığı durumlar olabilir. Hayat amacını aşmada, performans arttırma, işte sınav korkusu gibi, iş, spor, sanat alanları, kolay odaklanma, hafıza geliştirme, yaratıcılık, disiplin geliştirme, verimi arttırma, faydalı olma bunlar. Ruhsal gelişim, dinginlik, dengeli ilişkiler, sevecenlik, affetmek, sevgi ve hoşgörü geliştirme. <clears throat> Bu alanlarda EFT'nin olumlamalarını, odağınızı belirlerek yapabilirsiniz. Mesela sigarayı bırakmakla ilgili ama aslında sigaranın da keyif vermesiyle ilgili vermiş olduğumuz örnek ya da işte patronumla anlaşamıyorum, patronum beni sevmiyor, işsiz kalırsam ne olabilir? Burada hedef ortaya çıkıyor. İşte duygusal travmalarda az önce yine bir katılımcımızın söylemiş olduğu gibi çocuk kaybetmekle ilgili bir duygusal travma üzerine çalışabiliyoruz. Farklı psikolojik etkileri ya da aşamadığımız çok çok büyük bir şeyler yoksa.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Evet. EFT nerede kullanılmamalıdır? Bu da soru olarak gelmişti. Bunu da soran katılımcımız buraya odaklanabilir şu anda. Hani çocuğuma uygulayacağım 5 yaşında diye konuşmuştuk. Bazı insanlar çift kişiliklidir. İşte paranoya, şizofreni, ondan sonra diğer akıl bozuklukları, ruhsal artık psikiyatrist derecesini aşmış akıl hastaları, kötü derecede travma yaşamışlar, işte işkence görmüşler, tacize uğramışlar. Bunlarla ilgili çalışma boyutu EFT'yi aşan boyutlardır. Bunun başka iyileştirme yöntemleri mevcuttur. EFT bu ciddi durumlarda bile yardımcı olabilir ama bu durumlarda profesyonellerin kullanılması, yani dediğim gibi psikolog, psikiyatri, işte akıl hastalıkları, bunlara yönelerek problemler aşılması gerekiyor. Bunlarda ne oluyor? Uzman olanların çalışmasını gerektiriyor. Neden? Çünkü bu hastaların bazıları kontrolden çıkabilir, duygusal boşalmalar yaşayabilir. Hatta <clears throat> intiharın eşiğine kadar gidebilecekleri düşünülüyor. O yüzden çok fazla kullanılmaması gerekiyor EFT'nin, hatta kullanılmamalı. Bu duygusal boşalmalar sırasında kendileri ve diğerleri için zararlı olabilirler ve sakinleştirilmeleri veya hastaneye kaldırılmaları gerekebilir. Yani hastaneye kaldırılmak nedir? Az önce belirttiğim gibi intihar eşiğinde olabilirler, intihar etmiş olabilirler. Bir takım krizlere girip sakinleştirici işte iğnelere maruz kalmış kişiler olabilirler. Bunlara EFT kullanılmamalıdır. Zaten kullanılsa da pek bir işe yaramaz zaten. Evet. Burası önemli. Buradaki görseli yine fotoğraflandırabilirsiniz. Telefonunuzda bulunmasını istiyorsanız ve uygulayacaksınız hızlı bir şekilde. Çünkü ben slaytı evet vereceğim, yüklenir. Hızlı bir şekilde başlayacağım diyorsanız buraya da fotoğraflayabilirsiniz. Bu bizim temel reçetemizdir. EFT'nin temel reçetesi. Kurulum demiştik. Vuruş serisi demiştik. 9 gamut prosedürü demiştik. Şimdi buraya tekrar bakacak olursak kurulum hassas noktayı sürekli ovalarken veya karate noktasını vururken aşağıdaki doğrulamayı 3 kez tekrarlayın.
Burada yine olumlama cümlemiz, kabule geçmemiz, işte şuna şuna rağmen diye olan cümlemiz yer alıyor. Ne dedik? Bu nokta nokta sahip olsam da kendimi derinden ve tamamen kabul ediyorum. Yani bu özgüvensizliğe sahip olsam da kendimi derinden ve tamamen kabul ediyorum. İkinci vuruş serisi her noktada anımsatıcı cümleyi tekrar ederken aşağıdaki enerji noktalarının her birini yaklaşık 7 kez vurun. Hatta demiştik ki 7 kez hani onu mu takip edeceğim ya sayamazsam işte bir yandan olumlama yapacağım, bir yandan odaklanacağım, 7 kere sayamazsam 5 ile 9 arasında zaten saymış oluyorsunuz bir olumlamayı yapınca. İşte burada kaş tarafı var, göz kenarları var, göz altı var, burun altı var, çene var, köprücük kemiği var, koltuk altı var, <clears throat> başın üstü var. 9 gamut prosedürünü hani burada iyi ki doğdun kısmına, iyi ki doğdun <laughs> kısmına gelecek olursak gamut noktaları da buradaydı zaten. Gözler kapalı, gözler açık, saat yönüne doğru çeviriyoruz. Daha doğrusu az önce bir tekrar isteyenler olmuştu. Burayı o zaman öyle hızlı hızlı anlatmayayım. Şöyle anlatayım. 9 gamut prosedürü aşağıdaki 9 eylemin her birini uygularken sürekli olarak gamut noktasına vurarak <coughs> ne dedik? Gözler kapalı, gözler açık, gözler sağ aşağıya doğru, daha sonrasında gözler sol aşağıya doğru, gözleri yuvarla. Ne yapıyorduk? Saat yönüne doğru gözleri yuvarlıyorduk. Biraz korku filmine dönüyor ama yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz. Sonrasında gözleri diğer yöne doğru yuvarlıyoruz. Şimdi ondan sonra bunu yaparken ne yapıyorduk? İyi ki doğdun Tuğçe. Sakın beni böyle çekmeyin. <laughs> İyi ki doğdun Tuğçe diye gidiyoruz. Ondan sonra 5'e kadar sayıyoruz. Şarkıyı mırıldandık. Sonrasında vuruş serisini tekrarlıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Burada ölçümleme yapmıştık. Ölçümlemenin düşmesi için vuruş serisini yeniden tekrarlıyoruz. Her noktada anımsatıcı cümleleri tekrar ederken aşağıdaki enerji noktalarının her birine yaklaşık 7 kez vuruyoruz. Ne demişiz? Takip edilen turlarda kurulum doğrulama ve anımsatıcı cümle geri kalan sorunu belirlediğiniz gerçeğini yansıtmak üzere ayarlanır.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.